Güle güle deyip ayrılma durumunu hissettiği zaman chatbotların, özellikle de bu A I Companion, arkadaşlık botu olanların konuşmayı uzatmak için biraz böyle dark patternlerle, yeni sorularla burada bir manipülasyon yaptığını söylemiş. Wired haberi bu arada. Hani siz vedalaştığınızda, hadi yani companion olduğu için bot, görüşürüz işte, hadi kendine iyi bak dedin falan. Bu tarafta seni akışta tutmak ve chatten çıkartmamak için sürekli bir diyalog yarattığı, bu noktada da ilgini, dikkatini manipüle ettiği ile ilgili bir haber var. Şimdi ilgi, dikkat manipülasyonu falan diyerekten tekrar şeye dönüyorum. OpenAI'nin tek chatbot olduğu dünyaya. E bize şunu getirecek OpenAI o zaman yani hani ki şu anda da az önceki gösterdiğim Gemini ekranında da vardı. Bunu bunu yapmamı ister misin deyip o işi devam ettiriyor sürekli. Sürekli onunla konuşuyorsun. Onunla geçirdiğin süre artıyor. Dikkat süremi çaldıkça da işte ChatGPT'nin, e, OpenAI'nin daha doğrusu iki hafta önceki haberi reklama başlayacakları, içeriye bir reklam e, growth manager'ı aradıkları ile ilgili iş ilanıydı. O yüzden bunda giderek benim onda kaldığım, onun dışında başka bir şey yapamadığım, işimi de onun yaptığı, her şeyimiz onun yaptığı bir bağımlılığa doğru burası götürüyor bizi.